Eğer videoya hoş geldiniz. Çok hızlı bir giriş yapacağım çünkü e, FUTTİES için verilen Ultimate paketi açtım şu an ve What If Sancho geldi. Allah çok denemek istiyorum. Ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum. Arkasında bir şey var mı? Yani hiçbir şey beklemiyordum Ultimate paketten, oyunun verdiği beleş paket olduğu için açıkçası, ama şu an bu beni aşırı mutlu etti ve deneyeceğim. Evet beyler, Sancho'dan sonra da e, kralı çıkarttık. K D B ön izleme paketinden geldi bu da. E, bu FUTTİES herhalde paketlerden bir sürü böyle özel kart dağıtacak. Yani her özel kartı kullanabileceğiz, ben onu anladım şu an. Maç için deneyeceğim K D B'yi. Bir gölge basayım hemen. Bayern'li bir arkadaş geliyor. Bayağı hoş tatlı bir kadroyla. beş virüs şu an. Abi o kadar çok e, donuyor ki şu an. Anlatamam size. Bağlantı aşırı kötü. Ah be. Neyse tatlı oynadık ama. Oo. Yedik. Çok aşırı kötü savunma yaptık. O kadar kötü savunma yaptık ki. Üzgünüm, bu maçı güzel bir şekilde kaybettik. Yapacak bir şey yok abi. Bu hafta yirmi yağan olacak ben bu bağlantıyla oynarsam. Çünkü yemin ederim yenileceğim rakip değil. Evet beyler, kadromuzun son hali bu şekilde. Onu da bir göstereyim girmeden. Maximin'i yaptım. Maximin'i yapmazsak olmazdı abi. Maximin çok iyi bir kart. Ee, Sancho'yu ekledim. K D B'yi ekledim kadroya. Yani zaten geçen maçtan internet bağlantısı çok sinirim bozduğu için bu maç dedim biraz değişiklik olsun. Şöyle farklı oyuncularla oynayalım. Şimdi yeni rakibimize geçeceğiz. Bakalım kadro nasıl olmuş göreceğiz. Maxim'in de özellikleri bu şekilde. Abi çok iyi kart. Ben Neymar ayarında bir kart olduğunu düşünüyorum. Yani bu promo bana üç tane yeni oyuncu kazandırdı. Sancho, Maximin ve K D B. Bakalım maçlar nasıl olacak göreceğiz şimdi. He, biraz kötü bir kadro. Allah Allah. Ee, çocuk beni şu an kendi yarı sahamdan çıkartmadı.
Saint-Maximin. Oh, left his man behind here. Oh, terrific piece of goalkeeping.
Ah be ya. Kötü oynadık ama atsak güzel olurdu.
Jadon Sancho. Saint-Maximin. Oh, that's a well-timed pass. And it goes! The leveler!
Güzel gol.
Thrilling stuff here. Joao Cancelo. Sancho now. Ronaldo. Might take the lead. And a goal in his debut, no less.
Yani gold kartlar aşırı iyi oynuyor şu an rakibin.
Well, he'll have been dreaming about that night.
Bir tuhaflık var ama.
What a way to indeed. So, Lozano. They might be onto something.
Abi gold kartlar bunlar. Kurban olayım yapmayın ya. Yemin ederim Nainggolan geliyor K D B falan yıkıyor ya.
Spot on with that tackle. Effective pressure to regain possession. Well, they still have designs on the win. Can they forge ahead? Bonucci doing the block. This is why we adore this game.
O kadar saçma bir maç oluyor ki.
Great drama. And
Javier Sosa, Cantona, Griezmann falan. Lacroix, Leveshin. Tatlı kadro. Evet.
they might be onto something.
Güzel pas.
And perhaps Griezmann.
Vurdurma lüksümüz yok.
Still a chance.
Vurdurursak yeriz. Tam vurdurma lüksümüz yok dediğim an yapıştırdılar.
Boxers moving the ball forward. What can they do from here? Griezmann!
Abi yaptığım şeylerin o kadar anlamsız ki. Yani oyuna ba- yeni başlayan kişilerin yapacağı savunmaları yapıyorum şu an.
Again here. But he keeps going. Coutinho. Could pull one back here.
Güzel oynadık. Ama yet yetmeyecekti yani. Daha yap ekstra yapmamız lazım.
Oh, a tremendous block. Griezmann. And he's broken free.
Offside olsun lütfen. Abi nasıl offside değil ve siz nasıl çarpışıyorsunuz ya? Kurban olayım yapmayın ya. Şu oyun şu salaklıklarından bir türlü bıkmadı. Bir türlü bıkmadı ya.
The hosts have had the lion's share of possession, but after that it's been disappointing. I'd like to see them use those wide areas around the defence, get round them as opposed to trying to go through the middle. Opportunity, Saint-Maximin.
A goal!
Yürü lan R dokuz.
Can he put it away? And the referee has pointed to the spot.
Bence de penaltı hocam.
He's given the penalty. And now let's see if they can level it up.
Aslında alakası bile yok ama.
Well, it had to be a penalty. And a... Oh, he's guessed
Bir de kaçırdık oğlum, bir de kaçırdık ya. Bir de kaçırdık ya.
We're now inside the final twenty minutes of the game.
Ya Mateus da Cantona'yı yakalasın be kardeşim be.
The high press was very much on. And a goal!
Yok.
Right place to cut out the pass. Might be a chance here.
Yemin ederim vurmuyor. Bak vurmuyor ya, vurmuyor.
So now a corner.
Ben basıyorum vurmuyor. Yapacak hiç ne yapabilirim ki ben şimdi buna?
Keen to take it short here. Cuts it back. Can he get one back? Oh, he couldn't outwit.
Evet, rezil bir şekilde devam ediyoruz. altı üç yüz. Yani istediğimiz hiçbir şey yapamıyoruz. O bu kimya ne ya?
Saint-Maximin. Saint-Maximin. Ronaldo. And a goal!
Ben bizdeki sorunu tam olarak çözemedim. Gerçekten bizdeki sorunu tam olarak çözemedim.
Coutinho. Opportunity.
Yani şu rakibe bile gol atmakta bu kadar geç kalıyorsam, bu kadar zorlanıyorsam.
The visitors have totally controlled possession, really starting to dictate the tempo of this game now, and they're creating chances as well. And he's through here.
Kanka çık valla, ben şimdi kaza bela sana falan da kaybederim. İyice kafayı yerim ondan sonra.
Well, he likes to run at them.
Yani ben kötüyüm, çocuk çok kötü ama. Yani ben tamam kötüyüm, çocuk bayağı kötü ya. Tekrar bir abi şu Cruyff. O ne lan Cruyff, Pele, Eto'o, Depay, De Jong, Casey orta sahası, defans attı muazzam. Çok hoş bir kadro.
Pope gets the nod between the posts. Kyle Walker plays with Ben Chilwell in the fullback positions.
Offside yok.
And rather than use a strike partnership, chance to put them in front.
He, bu şey Baby Pele'yiz değil mi bu? Topa ne kadar düzgün vurdu lan.
Today. Corner kick played in. Fine reaction from the keeper. Yeah, it looked like a good opportunity to be fair, but the keeper was more than equal to it.
Oo, bok yedik.
Has eyes for goal.
Bok yedik. İyi değilim abi, yok. Bu hafta gerçekten iyi değilim.
Then it's catch up and they can't recover.
Terrible goal to concede.
Golü buluyoruz ama savunmamız çok kötü. Rezalet bir savunma yapıyoruz.
Now can they counter clinically? Ronaldo. Well, he has the measure of his man. This could square the game.
Ya bunu kaçırma be Sancho. Bunu kaçırma. Zaten senden memnun değilim. Artık girsin şu şans bize gülsün lütfen ya.
Half an hour remaining then.
Oha oğlum bu, bu ne lan?
It has gone over.
Niye boşuna seviniyorsun?
Eto'o. Johan Cruyff.
As.
Potential danger. Opportunity.
Of. Yok etti çocuk bizi burada. Allah'ım altmış dakikadır top oynamadı. Bir hareketle yok etti bizi. Hiçbir şey yapmıyor bak altmış dakikadır. Hiçbir şey. Geldi bir tane hareket yaptı, ağzımıza sıçtı çocuk.
And when they win the...
bir dördüz şu an arkadaşlar. Çok kötüyüz. Bizim karşımıza göre şey karşımıza da ona göre bir rakip vermiş. Kadro biraz düşük. Ama gelip koyarsa da şaşırmam tabi.
Really looking forward to today. A chance for the hosts to move up those world rankings. The fans are on their side, playing some great football. More to come, I feel.
Oo, çok iyi oynadık buraya. Muazzam alan boşalttık.
Coutinho. Plenty of players waiting in the middle. The cut back. Oh, tremendous block. And foiled by the post.
Lan yakındı be. Hah, devamını da attık. Güzel, maça bayağı hızlı başladık ya.
A delicious piece of skill. Arsenal pushing forward with options available. A chance to whip it in. And he's beaten him here.
Penaltı hocam. Ben penaltıyı sana vurdurmak istemiyorum. Nerede kral? Gene kaçırdık. Ben penaltı atma özürlüsü falanım herhalde.
Saint-Maximin. He's beaten his man. Ronaldo gives it a go.
Oğlum tekte niye bitmiyor ki bu şutlar?
Modric. Intelligent threaded pass here.
Offside. Hmm.
Chance maybe. And Sterling has it. It has to be surely.
Bir anda üç iki. Peki ne?
The middle. Well, this man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Lee. Wow, he's simply the difference between these.
Aferin Maximin.
And it's gone in! Again.
Ah Cancelo ah.
He's in behind. My goodness.
Vallahi Cancelo'nun mallığına yedik ya. Başka bir şey değil.
Saint-Maximin.
Yürü bakayım Maximin.
Saint-Maximin. And he's through here.
Aa, Maximin çok iyi ya. Vallahi bu maç var ya. Her şey.
Marvellous piece of skill. Saint-Maximin. Is it going to be?
Ak ulan. İlk pozisyonda gol olsa çok güzel olacaktı Depay'ınki de işte. Dortmund, T C, Thierry Henry, Papu Gomez. Koopmeiners niye var? Büyük ihtimal sadece Dumfries'i kimyalamak için çıkar oyundan.
Hello, everyone. Cross could be useful. And routine for the keeper in the end. The cross far too close to him. Snuffing out the danger. Gomez. Oh, surely.
Uf, götü iyi kurtardık.
Saint-Maximin. Ronaldo.
Çok iyi oynadık be. Çok iyi oynadık be.
And a goal! Arsenal.
Offside olmasın. Pas çok kötü ama ya.
Pretty routine there for the goalkeeper. Well, you've got to keep the ball a bit better than that. Jadon Sancho. Sancho!
Evet, Sancho da bizim takımdaki ilk golünü atmış oldu böylelikle.
Tackling to break things up. Looked as though they had attacking momentum, but not so. Ronaldo. Now is showing excellent vision.
Ayak içi. Maç bitti. Çok iyi. Beyler bu videoluk e, bu kadar yeter. yedi maç attık. Şu an ona dört yok dokuza dört olmamız lazım. Diğer galibiyete kırmızı piklerden açacağız. Biliyorsunuz görevler de var. E, bu kadroya devam edeceğim tekrar Weekend Lig'e. Kapatmadan önce sadece Maximin'e değineceğim. Abi harika bir kart olmuş. Gerçekten e, Tots Neymar, Totti Neymar, aman Tots Neymar ayarında. Yani bilmiyorum, altı yüz K'ya yapılıyor galiba. Ben çok memnun kaldım. Çok tatlı bir kart olmuş. Elinizde fodder varsa kesinlikle yapmanızı öneririm. Zaten İngiltere Premier Lig'de ve Fransız, e, oyuncu. Bağı da kolay. Zaten iki ikonla falan da hani Premier Lig'de oyuncunuz bile yoksa çok rahat takıma monte edersiniz.
Dediğim gibi bu videoluk bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. İzlediyseniz de bir abone olup like atarsanız da çok memnun olurum kanalın büyümesi için. Ee, yani izleyen kişi tam abone sayımız çok düşük olabilir. Yeni başladık bu işe ama yüz elli izlenen videoda bile abone olunmuyor. Sadece abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Herkesin eline gözüne sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.